Ne oldu? Anlatır mısınız o olayı anlat.
Ee, çantamı bırakmak istemedim. E, yolda süründüm iki metre falan.
Hı hı.
Ondan sonra bıraktım, gittiler.
Evet. Çantanızda ne vardı?
Çantamda e, para, yol param vardı sadece. Maaş kartlarım vardı, kredi kartlarım vardı. Bir de kimliklerim vardı. Kimliğim vardı.
Geçmiş olsun.
Öğrenci kimliği sağ olun.
Nereden nereye gidiyordunuz o sırada?
Ben işten çıkıp sağlık ocağından e, eve gidiyordum.
Ne iş yapıyorsunuz?
E, sağlık ocağında sözleşmeli personel.
O an ne hissettiniz? Yere düştünüz, sürüklendiniz bayağı.
Çok kötü ya.
Televizyonlarda görüyordunuz herhalde bu tür olayları.
Evet.
Hiç başınıza geleceğinizi düşünüyor muydunuz?
Evet, düşünüyordum. Yani her an her olay, her şey olabilir.
Gel ablam burada.